Gebze Belediyesi tarafından sosyal etkinlikler kapsamında Mehmet Akif Ersoy'u anma adına Gebze Kent Meydanı Kültür Merkezi'nde program düzenlendi. Program Gebze Kaymakamı Mehmet Ali Özyiğit, Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün katılımıyla gerçekleşti. Tören açılışı, saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile yapılırken programda konuşan Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, "Vatan yalnızca binalar değildir. Değerli gençler, lütfen dünümüzü çok iyi tanıyın" dedi.
Değerli gençler, vatan yoksa hiçbir şeyin anlamı yok. Ne olur dünü çok iyi tanıyın. Tarihimizi, kültürümüzü, edebiyatımızı, bilimde, teknolojide nereden geldik? Bin yıllık el, el yazması eserlerle kütüphanelerimizin dolu olduğu bir medeniyetin çocuklarıyız. Ne olur geçmişimizi, tarihimizi çok iyi bilin. Bugünü çok iyi yorumlayın.
İstiklal Marşı şairi Mehmet Akif Ersoy'un hayatını anlatan video gösteriminin izleyicilerle buluştuğu kutlama, Mehmet Akif Ersoy Oratoryası'yla son buldu.
Hissederim söyleyemem, ağlarım ağlatamam. Hissederim söyleyemem.